Kız, yakasındaki lekeyle uğraşıyordu ama bu bir mürekkep lekesiydi ve çıkmıyordu. Önemli bir iş görüşmesi öncesi çaresizdi. O sırada içeri bir kadın girdi. Kız, hiç tereddüt etmeden yardım istedi. "Hanımefendi, bir iş görüşmesi için buradayım ama kıyafetimi lekeledim. Atkınızı ödünç alabilir miyim?" Kadın şaşkınlıkla kıza baktı ve "İletişim bilgilerinizi bırakın, atkıyı yıkayıp geri veririm" dedi. Kızın cesaretinden etkilenmişti ama iletişim bilgilerini bırakmadı, sadece atkıyı vermesini söyledi. Bu beklenmedik karşılaşma, kızın kaderini sonsuza dek değiştirdi. Kısa süre sonra Rose'un görüşme sırası geldi. Odaya girdiğinde, görüşmecinin daha önce kendisine yardım eden kadın olduğunu fark etti. Az önceki utanç verici durumun kötü bir izlenim bıraktığını düşünerek tedirgin oldu. Yine de sakinleşip akıcı bir şekilde konuşmaya başladı. Görüşmeci, Rose'un Güzel Sanatlar Akademisi'nde son sınıf öğrencisi olduğunu ve ailesinin Tsinghua Üniversitesi'nde profesör olduğunu öğrenince merakla sordu. "Neden yüksek lisansa devam etmediniz?" Rose, yüksek lisansın birçok kişi için zorlayıcı olduğunu ama kendisinin okumada iyi olduğunu, bu yüzden bu yolun onun için bir meydan okuma olmadığını söyledi. Ayrıca başka yeteneklerini keşfetmek istediğini ekledi. Bu kendinden emin cevabın mı yoksa güzel görünümünün mü etkisi olduğu bilinmez ama görüşmeci şaşırmıştı. Görüşmecinin yüzünü güldürmek için amir, Rose'a kurnazca bir soru sordu. "Neden böyle bir ipek atkı takıyorsunuz?" Rose, sorunun kendisini zorlamak için sorulduğunu anladı ama yılmadı. Esprili cevabı hem sanatsal zevkini ortaya koydu hem de dolaylı olarak amirin öngörüsünü övdü. Görüşmecinin memnun gülümsemesinden Rose bu görüşmenin sorunsuz geçeceğini tahmin etti.